Merhaba arkadaşlar, artık sezonun bitimine çok yakınız. En önemli günlerin içerisine girdik. Tam olarak sezonun bitimine 1 gün 20 saat var. Şu anda da sıralamamız fena değil. Dünyada 92. Hatta burada bile bıraksam dünya ilk 200'de neredeyse bitirebiliriz. Ama biz kasabildiğimiz kadar kasmaya devam edelim. Şimdi ilk maçımıza geçelim. İlk rakibimizi de bulduk. Kupası bizden biraz daha düşük denk geldi. Hem de Topçu Birliği var. Topçu Birliği'ni görünce direkt aslında havan destesi geliyor da o da metada çok oynanmıyor şu an. Beyit desek Beyit'i de bitirdiler. Ründevi yüzünden. Bir tane DS çıktı ya. Tazı Ründevi, iki tane küçük büyü var. O Beyit'e anti. Gerçi şeyin tweetini görmüştüm ben, Hypno'nun. İlk yüze tek beyitçi ben kaldım diye. Bir de sanki Riley oynuyordu ama DS'sini o değiştirmiş olabilir. Şimdi bombacıya karşı bir şey atasım yok. 2 iksir sonuçta. O güzel. Şimdi elektro ejder. İkisini de keser. Sadece bombacıya iksir atasım gelmiyordu. Güzel oldu bu. O prens her türlü vuracak ama. O yüzden korumalar atalım. Hatta kartlar da birikti. Sağdan kraliyet devi. Kule takasına mı gelecek yoksa savunuyor. Kara Prens için de varili döndürelim. Balıkçıyı saklayacağım. Oo, adam da çok iksir harcadı. Ona rağmen vurduk. Neyse şimdi bir anda köprüden gelse balıkçımız var. Ya dev vardır ya dev goblin. O anka tekrar doğacak. Buna da bir şey atılmaz. Bazen hasar yemek lazım. Zaten çok da vurmuyor. Şimdi buna da bir şey atsak bir sonraki atağında hiç savunamayız. O yüzden bazen hasarı göz yummak lazım. Maça bayağı iyi başladık. 1x'teyken yakalanmazsak zaten 2x'teyken hiç yakalanmayız. Korumaları döndürdük. Balıkçıya güven olmaz tabii. <laughs> Adamda da bir sürü küçük büyü var. İyi ki atmışız korumaları. Balıkçıya güvensek adam enayi değil tabii. Prensi köprüden atıyor ya. Bir anda çarpma atıp prens de fazla vurduğu için neredeyse kuleye alacak adam. Yine bombacıya bir şey atasım yok. Önünü süslerse tamam, elektro ejder. Adam da boş bırakmıyor bombacıyı. Çok iyi, sağ tarafa keşiş. Var ya, normalde evrimli diye çıkarmam. Çok iyi yapmışız. Çünkü sola keşiş bassak sağ tarafa elektro ejder hiçbir işe yaramayacak. Tek başına olduğu için. Bayağı iyi karar almışız. Balıkçıyı döndürelim. Bir anda girmeye gerek yok. Adama şans tanımayalım. Özellik. Bir de korumalar. Prens hemen keseceğiz. Oh güzel. <laughs> Elektro ejderi önden atmamışız. İyi ki. Anka'da kuleye vurmasın. İksirimiz de doldu tekrardan. Sağ tarafa alacağız zaten. Daha fazla bir şey harcamayalım. Adam şimdi kule takısına gelebilir. <laughs> Enayilik yapıp vermeyeceğim kuleyi. Yine de savunamayacağız gibi. Zaman kazanıyoruz keşişle. Güzel bir varil.
Bir de korumalar. <laughs> Okları da kötü attı ama savunduk zaten ya. Güzel. Vallahi Kraliyet Devi'nin oradan bir tane daha bir şey yollasak savunamayacaktık. Tam böyle kıvamında oynadık ya. Bence hatası oynadık o yüzden. Harbiden sağlam maç döndü. Hoşuma gitti. Kaç kupa alacağız? 24 kupa. Vay, diğer rakibi de bulduk. Golemci geldi. Meta'da çok fazla golemle kasabilen oyuncu yok. O yüzden tebrik de etmek lazım. DS'si aklımda kaldı. Ulan tebrik ettik. Golem first play yapıyor ya. Elektro ejder de yok. En azından keşişin arkasına atardık. Kartları biriktiremezdi. Normalde işe yaramaz bunun taktiği de. <laughs> Demek ki yarıyormuş hala. Tüm şeyleri atladı. Gerçi oduncunun da canı az. Alev topunu güzel attık bence. Hepsini öldürdük. Aslında ana kule de açabiliriz. Adam da boşuna yan yana atmamış. Alev topumuz yok. Onların vurmasını istemiyorum ya. Hiç hasar almadan savunalım. Adamın DS'si tam aklımda kalmadı. Golemci olduğunu hatırladım. Gerçi onu hatırlamama da gerek yok. İlk el olarak attı onu zaten. Eyvah eyvah. Varil atsak daha kötü olacak. Keşişi bekliyorum. Tam önüne atalım. Kuleye vurmaya devam etmesin. Vallahi çok yazık. <laughs> 2300'e kadar indirdi. Sırf elimde elektro ejder yok diye başlangıç elinde. Daha iyi savunma yapabilirdim. Alev topsuz savunabilirdim. Ama işte özellik basalım. Elektro ejder olmayınca elimizde basmak zorundaydık alev topunu. Yine çok fena değil ya. Oraya golem atmak zorunda sonuçta. Ama bu sefer golem attığında kule takasına girebiliriz. Ben de soldan en önden basarım kraliyet devini. Tamam. Şimdi buna karşı savunma yapacak mı yoksa 3 taca mı gelecek? Şimdi buna da fazla iksir harcayamayız ki. Buna fazla iksir harcarsak evrimli oduncuya ne atabiliriz? Varil atalım sadece. Vuracak kuleye bayağı bir. Tamam. Elektro ejder. İksiri çok yok onun da. Hepsini harcadı şu an. Bir de ana kuleye çeksek golemi. Onlara da alev topu bırakırız. Vallahi yine iyi yaptık. Durumları biraz daha eşitledik ama hiç kule vermememiz lazım. Yoksa adam bayağı bir karlı çıkacak. İki tarafa da hasar verdiği için. Elektro ejderi köprüden bıraksak. Bu adam da yıldırım olabilir. Şu an yetiştiremez. Prensi de fena kesiyoruz. Adam beklemiyordu köprüden basmamızı. Balıkçı atmayacağım. Keşişte savunuruz. Tamam, bunu da kestik. Bir alev topu. Artık savunmamızı da geçemez. Vallahi güzel oynadık ya. Hele elektro ejderi bastık ya köprüde. Maçı döndürdük orada.
İlk hamleyi de rakiplerin yapması daha iyi oluyor. Zaten ağır bir desteğiyle oynuyoruz. Diğer versiyonlar hızlı. İlk hamleyi yapıyorum da burada biraz daha sıkıntı olabiliyor. Bıçakları bitireceğiz. O koruma iyi vurur. Sola keşiş. Keşke elektro ruhu olsaydı elimizde. Şimdi haydut zıplayacak. İzin vermeyelim buna. Şimdi özellikle iyi çalışır hançere karşı. Adam da barbarları kabak gibi attı. Alev topu atmayacağım ona. Tezgah olabilir. Ama önüne bir şey daha atarsa alev topunu çıkaracağım. Tamam, işlerinden bir tanesi gitti bile. İlk önce ruh. <laughs> Bak iksir toplayıcısı varmış. Varil alsak daha iyi olur. Vallahi şu anlık hata yapmadan iyi oynadık ha. Adam bizi kandırmaya çalışıyordu. Bunlar bir kâra geçince var ya sıkıntı oluyor. Atak yapmak falan da zor olacak bizim için. Biraz daha 2x'e kadar defansif oynayalım. Adam zaten köprü spam oynuyor. Önüne doğru bir balıkçı. Yine farklı desteleri hep görüyoruz ya. Böyle garip bir meta oldu. Aslında Ründevi şey yüzünden iyi olmuş ya. Harbiden bait görmüyoruz ya. Tekrardan alev topunu döndürdük. Atsak sıkıntı olur mu acaba hemen? O kadar da iksir zararında değiliz. Atalım alev topunu. Biraz bekledim bir anda atağa gelebilir diye. Çünkü evrimli barbarları döndü ya. Ondan biraz tırsıyorum. Yine özellik bassak. Elektro ejder. Bak bak adam nasıl geliyor. Aferin elektro ejder. Var ya o koç başına vurmasa biraz daha sıkıntı olabilirdi. Garantici oynayalım. Sol tarafı neredeyse indirmişiz. Adam o kadar agresif oynadı ki. Şimdi adam köprüden bir kraliçe atabilir. Hemen elektro ejderi kesmek için derken ulan. Ulan ya. Barbarları da iyi savundu. Beklediğim gibi olmadı. Ulan ben olsam kraliçeyi şey atardım. Dur bakalım. Sağ tarafa varil. Haydut vursun. Elektro ejder. <laughs> Şu anlık iyi gibiyiz. Kraliyet devi atarsam sıkıntı yaşar mıyız acaba? Alev topuna dönelim. Daha garanti olsun. Bir anda savunur köprüde yoksa. Adamın gelişe bak. Özellik lazım bize. Bir sonraki kart.
İyi ayarladık yine. Vallahi biraz stresli maçtı. <laughs> Güzel kazandık, iyi oyundu. Kaç kupa alacağız? Kupası bizden düşüktü. Son rakibi de bulduk. Bu oyuncuyu da yenebilirsem bayağı bir yükseleceğiz. Biz de varil atalım. Bu sezonda sanki dünya ilk 50'de bitirebilirim gibi duruyor. Hatta biraz daha zorlayıp ilk 10 olursa onu da denerim yani. Her metada tabii ki iş yapmak zor oluyor ama ilk 50'yi yine bir şekilde bitirebiliyorum. Korumanın bir tanesi kaçtı, güzel. Bu adam ya domuzcuk oynuyor ya binici destesi. Tamam, binici destesi. Oduncuyla domuzcuk oynayanı görmedim. Hemen açalım ana kuleyi. Bir de keşiş. Ah be, binici hiç vurmasa var ya efsane olacaktı. Özellik basalım. Adam kraliçeyi yanlış kullandı bence. <laughs> Hemen keşişi kesmek istedi de yemedik. Top atamazdı, güzel oldu. Balıkçı kulede. Aslında bayağı da vurduk. Maçın kontrolü tamamen bize geçti. Savunmayı da yapalım güzelce. Adam çok agresif oynadı. Bu eşleşmeyi birkaç defa oynadım. Farklı bir şey denedi herhalde rakip. Evrim oduncu da vurmasın. Bu sezon da harbiden iyi gidiyoruz. Böyle sezon sonu kasmaya başladık tekrardan. Bir de tilt olacağım yerleri falan biliyorum ya. Her sezon tabii dünya birincisi olmak isteyen bir sürü oyuncu var ama nerede durmam gerektiğini de biliyorum. Aslında buna beklemediği anda alev topu. <laughs> O da gitti. Özelliği çalışmadı. Vallahi güzel düşündük. Balıkçıyı heba etmedik. Şimdi dönüşte atakta kullanacağız. Adam da durumu düzeltmek için fazladan risk alıyor. Ne atacak oraya? Oo. 2 iksire savunuyoruz. Artık bitirdik. İyi oyundu. Bunu savunamaz. Fişi güzel çektik. Adam maçı kazanabilmek için harbiden farklı bir şey denedi ya. Normalde daha defansif oynayabilirdi. Bu eşleşmeyi kazandığım zaman ben genelde böyle 1000 can farkıyla falan kazanıyorum. Bu fazladan kahramanlık yaptı ya. O yüzden <laughs> yendik bu kadar kolay. Günün aslında ilk kolay maçı olabilir ya. Diğer maçları da yine kolay kazandık gibi gözükebilir de. Stresli maçlardı dediğim gibi. Tek bir hatada gidebileceğini biliyorum ya. Ona göre oynadım. 29 kupa aldık bundan da. 4'te 4 yapmış olduk videoda. Şu Golem maçı. Gerçi Çift Prens maçı da biraz sıkıntıydı. Adam kule takasına geldiğinde falan gidebilirdi. Şu an bir gün 20 saat kala dünyada 50. sıradayız. Yerelde de bakalım. Yerelde de şu an Türkiye birincisiyim tekrardan. Şimdi sezon sonuna çok yaklaştığımız için bu sıralamalar gerçekten çok değerli oluyor. O yüzden üst düzey maçların devamı için sadece like atıp kanala abone olmanız yeterli. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.